Aşılanmayanlardan söz etmiyoruz. İşte ülkemiz özelinde bakıyoruz. Hatırlayacaksınız, biz dünden itibaren yeni bir haber dizisine başladık. Koronavirüsle ilgili hafta boyunca devam edecek. Adı Son Pişmanlık. Sadece aşı olmamak değil, sadece aşı olmayanlar değil, iki doz aşı olup da o üçüncü dozunu tamamlamayanlar da risk altında. Bunu biz söylemiyoruz. Bunu hastanede yatanlar bize söylüyor. Bakın şimdi yine söyleyecekler. Kimden bahsediyoruz? Bugünkü, yani dizimizin, haber dizimizin bugünkü bölümünde 59 yaşındaki Seher Demir var. Bakın koronavirüse yakalandığı için yeni doğan torununu bile henüz göremedi.
Nefes almak en güzel şey, nefes almak. Nefes almadım yaşamazsın ki. Nefes alamıyordum, tıkanıyordum. Aşı olsaydım buna yakalanmazdım. İki tane aşı oldum.
Üçüncüyü?
Üçüncü işte olmadım. Olsaydım burada olmazdım şimdi. Vallahi olmazdı. Düzeleyim hemen gidip aşımı yaptıracağım.
Yeni doğan torununu kucağına alacak, öpüp koklayacaktı. Koronavirüse yakalandı. Ne ailesini ne de yeni doğan torununun yüzünü günlerdir göremedi.
Seher Demir 59 yaşında bir diyaliz hastası. Aslında iki tane Sinovac olmuştu ancak üçüncü dozunu biraz ertelemek istedi. Evden çıkmadığı için ona bir şey olmaz diye düşündü ancak ne yazık ki koronavirüse yakalandı. Öyle ki günlerdir hastanede ve yeni doğan torununu bile henüz göremedi.
Seher Demir'in 3. aşısını geciktirmek için farklı bahaneleri vardı.
Ya ne bileyim iyiyim dedim, bir şey olmaz, ben bir yere gitmeyeyim dedim. O yüzden düşünemedim. İnan ki kızlarım bile gelmedi, damatlarım gelmedi. Biz dışarıda çalışıyoruz, sana hastalık geçersen diyaliz hastasın diye. Onlar bile gelmiyor var mısın?
Kimseyle görüşmüyordu ancak böbrek hastası olduğu için düzenli diyalize gitmesi gerekiyordu. Belki de diyalize gittiği sırada kaptı koronavirüsü.
Seher teyze bir üç gün çektim ben. Evde de diyalize de gidiyordum, dedim ki hemşireler ben üşüyorum dedi. Titriyorum dedi. Bana ağrı kesici marı kesici yaptılar ama hiçbir şey fayda etmedi. Kendimde şey değilim. Sabah adım oturdum oturdum. Eşim evdeydi. O dedim kalk beni hastaneye götür çabuk çabuk dedim. Ben kötüyüm. Ağrım oldu. Yemekleri yiyemedim. Yemek zehir gibi. Su Şeker katmışlar içine şu suların. İçemedim. Ağzımın tadı madı tuzu muzu gitti.
Ağrıları nedeniyle Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak sadece ağrıları yoktu. Nefes almanın önemini de bir kez daha fark etti.
Nefes alamıyordum. Nefes alamıyordum. Ta aşağıya geldim, nefes alamadım. Kaç saat orada bekledim. Bir ağrı kesici taktılar bana. Ondan sonra sevkimi buraya yaptılar, odaya çıktım. Herkes aşısını yaptırsın, ihmal etmesin, hiçbir şeye de güvenmesin. Ben bir yere gitmem de bulaşmaz da gelmem de kimseyle görüşmem de demesin.
Seher Demir koronavirüse yakalanmasaydı yeni doğan torununun yanında olmak istiyordu. Torununu çok görmek istedi ancak
Görmek istesem de benim elimden gelen bir şey yok. Torunum oldu. Hepçe istiyordum ki, kızım dedim ayın birinde torunum olacak. Ben de yanında olacağım diye seviniyordum. Ne yanında, o hastaneye gitmeden ben geldim pazartesi. Torunum olmadan geldim. Aşı olsaydım buna yakalanmazdım.
Demir'in tedavisi günden güne iyiye gidiyor. Üçüncü dozunu geciktirdiği için son pişmanlığını yaşıyor. Aşı olmayanlara da tavsiyeleri var.
Aşılarını olsunlar, ihmal etmesinler. Bak ben aşım olmasaydım yoğun bakımda olurdum. Belki de öbür tarafa giderdim de. Diyaliz hastasıyım çünkü.
Evet, belki çok çarpıcı bir ifade. Yani son pişmanlık ama gerçekten de öyle. Aşınızı olun. Hatta o tamamlayıcı dozlarınızı da olun. Sonra gerçekten hani son pişmanlık fayda etmeyebilir. Bir ara, sonrasında devam edeceğiz.